Onu da şuna benzetiyorum. İncinin oluşumu. Bir belgeselde izlemiştim. Bu Güney Asya'da incinin bol çıktığı memleketlerden birinde bu incinin tabiatta nasıl olduğunu keşfetmişler. Nasıl oluyormuş? O istiridyenin içi yumuşak bir hayvan biliyorsun, sert kabuğun içinde. Etine bir denizin dibinde kum tanesi batarmış. Hayvan acısını dindirmek için o kum tanesinin etrafını bir salgıyla örermiş. O salgı zamanla sertleşiyor. Sertleştikçe tekrar örmeye devam ediyor. O sertleşince inci olurmuş o salgı. Tamam mı? Onu bulduğun zaman da işte inci buldum diyorsun, seviniyorsun, takı yapıyorsun. İnsan hayatında değerli bir malzeme haline geliyor. Şiir de aynı bunun gibi. Hangi şeyi, sözü ifade ederse etsin, şairin içine esasında batan bir acı var, tamam mı?
Kum tanesi gibi bir şey var.
Bir acı veren bir şey var. Tamam mı? O acıyı örtbas etmek için etrafını örüyor onu. Ve ortaya şiir çıkıyor. Olay bu. Yani dışarıdan gözüken çok kıymetli, değerli gözüküyor. Kıymetini bilen için. Tamam mı? Ama o bir acıdan ortaya çıkan bir şey. Bu varoluşsal bir acı olabilir, hayatın anlamına dair acılar olabilir, aşk acısı olabilir, insani duyarlılıklarla ilgili olabilir, bir ne bileyim bir hastalık, bir ölüm, değil mi? Yani türkülerimizi, ne bileyim halk şiirlerimizi, modern şiirin hangisini düşünürsen düşün, şiirde mevzu olan neye bakarsan bak bir acıdan doğar. Ama öbür tarafta çiçek, böcek, kelebek dedi miydi o da küçümsenen bir şey olur, değil mi? Niye? Çünkü orada acı yok.
Evet.
İşte şiirin zahiriyle batını arasındaki ilişkiyi anca böyle ifade edebilirim ben sana.
İşin içerisinde bir de hal ilmi var sanki hocam, öyle değil mi?
Tabii, tabii.
O olmadan olmuyor.
Tabii. Zaten işte şiiri gerçekten bilen adam karşısındakinin hangi acıdan hareket ettiğini de üç aşağı beş yukarı anlar zaten. Evet. Dert de o değil midir? Yani Nasrettin Hoca damdan düşmüş, bana düşeni getirin demiş. Ama şiirle aşinalığı olan insanlar şiiri de anlarlar, şairi de anlarlar. Yanlış anlaşılmalar da oluyor. Onun önüne geçmek için çalışmak da şairin vazifesi.